Metro İstanbul'dan yılbaşı için düzenleme geldi sevgili izleyenler. Yılbaşı gecesinde bazı metro ve tramvay hatlarının gece saatlerinde de çalışacağı duyuruldu. 1 Ocak'ta da tüm seferlerin ücretsiz yapılacağı belirtildi. Açıklama Metro İstanbul'un sosyal medya hesabından yapıldı. 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece bütün metro hatlarının sabaha kadar seferlerinin devam edeceği bildirildi. Aynı gece tramvay ve füniküler hatlarının gece 2'ye kadar uzatıldığı duyuruldu. 1 Ocak'ta ise bütün seferlerin ücretsiz olduğu açıklandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.